Gider haftada senden abi.
Evet.
Uzatmaya iyi olmuyor.
Murat abi.
Buyur abi.
Babayla çek abi.
Çekeyim. Amca, bu beş bin liradan memnunsun değil mi? beş bin liradan, ikramiye verilen ikramiyeden.
He?
Hükümetimiz beş bin lira verdi emeklilere.
Ben emekliyim.
Memnunsun değil mi?
Yok.
Niye?
İşçi işçi. S S K.
S S K sen de emeklisin ama alırsın. O beş sen de alacaksın.
Tabii.
He? Hayır, memnun değil misin o beş liradan?
beş liradan mı?
He. <laughs> Niye güldün amca, canın yerim?
Vallahi bak hele.
Söyle amcam.
Şimdi bu hükümet bazı yalana çok var. İyi, iyi.
Ama
dış ülkeler için çok iyi, güzel.
Dış, evet.
ama Biraz yalana çok var ya.
Dış politikada süper diyorsun.
He.
on lira. on lira hemşerim dolayı.
Geçen hafta iyisi daha güzeldi yani.
Evet.
Bitti bitti. Çiftçi de kalmadı. Bittiği için
haftaya, haftaya daha pahalı yiyeceksiniz.
Evet.
Geçen de gördüm şeydeydim. Başköy'de.
Evet.
Altan'la.
Abi şeyden memnun musunuz? beş lira verdi hükümetimiz. İkramiye.
Ama memnun değiliz. Niye memnun değiliz?
Evet.
Yani dilenciye sadaka mı veriyor? Beş.
Değil mi?
Seyyanen vereydi. Maaşın üstüne koyaydı beş lira.
beş T L değil mi?
Tabii canım. Memura zam artı sekiz lira verip de Emekliye neden vermedi?
evet.
Ben yıllardır A K P'ye oy veririm, Tayyip Erdoğan'a.
Evet.
Yok bu sefer.
Yok.
Para için değil yani.
Anladım.
Yanlış yaptı.
Niye iyi olmuş? Yine
Yok tabii, yanlış yaptı.
Akif abi pazarı nasıl buldun, Perşembe pazarını?
Pazar çok pahalı, otuz.
otuz.
Ispanak, pırasa.
Vallahi.
Öbürlerini bilmiyorum, sormadım.
Akif abi.
Buyur.
E, hükümet beş bin lira ikramiye verdi. Ona ne diyorsun?
Bir, bir, bir kereye mahsus.
Maaşa yansımıyor değil mi bu?
Yok, son.
Sonra bir de var.
Evet. Hani zam vermedi?
Zam yok.
Zam yok mu?
Yok.
Zam yok.
Aa,
evet, zam vermedi daha.
Ya zam yok.
İdare ediyor.
İdare eder. Evet Nadir abi beş bin lira ne diyeyim, beş bin lira ne diyeyim bu?
E beş bin lira ne edecek?
Bir günde yerik onu.
Beş gün gider abi. Başka yok.
Ha bir şevaatliğe gelen beş bin lira harcıyorum gidiyor.
Gelir değil mi?
Beş gün gider.
Para öldü.
Para öldü.
Sen ıspanak kaç liradan abi?
otuz.
otuz.
otuz lira.
Burası otuz.
Üzüm yirmi beş.
Üzüm yirmi beş.
Geliyor harcayıp
Patates yirmi beş.
Hayır.
Evet.
Serkan'ın yanına geldik bak, Serkan'ın.
Gel.
Bir kilo balık.
Evet arkadaşlar, hepinize tekrar şefaatli pazarından hayırlı olsun. Rüstem amcam emekli dedi ki Ünal Bey dedi. Bir şey söyle konuşabilirim. Tabii dedim.
Sonuna kadardım. Evet Rüstem amca, vermiş olduğu devletimizin beş T L'den memnunsun, beş bin T L'den.
Hiç memnun değilim.
Evet.
Sebep, sebep nedir? Ben çalışan bir e, emekliyim. Çalışıyorum.
Ha size verilmedi.
Yani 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 bu ayrımcılıktan başka bir şey değil.
Değil değil mi?
Yani
Rüstem amca demek maaşın yetmeye çalışıyor.
yani çalış ça- yetse çalışmak, yetecek kadar para verseler çalışmak yani niye çalışacağız?
Değil mi? Ha bir defa mahsus verdiler bu beş bin T L'den.
Ya bir defa, beş defa önemli değil ki.
Ama hep gene değil mi?
Yani ayrım, ayrımcılık olmaz. Yani
Arkadaşlar Rüstem amca diyor ki biz diye çalışan geçinemiyor diye çalışıyoruz diye. Biz bundan muzdarip diye.
yani öyle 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 bir e, düzen olmaz yani.
Değil mi? Rüstem amca pazarı geziyorsun, elin boş, niye almadın, bir alışveriş yapmadın?
Veriyorsan herkese vereceğim. Param yok.
Ee?
Param yok. Neyle alacağım?
Yetişmiyor değil mi?
Ayın bugün on ikisi.
Evet.
Aldığımız maaş zaten belli. Ya e, ay başı gelene kadar borç yiyorsun, onu da aldığını borcuna yatırıyorsun. Gene aynı düzen devam yani.
Finti finti diyorsun iyi.
Yani.
Teşekkür ederim Rüstem amca. Kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol, işin rast gelsin.